Siz zannediyorsunuz ki bir melek hep başımızda duracak, dua edecek. Onlar sizin başınızda dua etmek için tabiri caizse yarışıyorlar. Her gelenin zikri ayrı, her gelenin duası ayrı. O geliyor senin rızkın için dua ediyor. Öbürkü geliyor hastalığın için dua ediyor. Öbürkü geliyor affolman için dua ediyor. Öbürkü geliyor cennetlik olman için dua ediyor. Öbürkü geliyor cemalullah için dua ediyor. Öbürküsü geliyor senin neyin varsa. Neyin varsa hepsi de senin başında ta tam yere ağrıncaya kadar diyor. Melekler bölük bölük saf saf inerler ve melekler onlara dua ederler. Melekler günah işledi mi? Hayır. Günahsız ağızla size dua ettiler. Ne zamana kadar? Bir dahaki Kadir Gecesi'ne kadar. Şimdi bu müjdeyi aldınız. Bir dahaki Kadir Gecesi'nde evinizde oturmak size haram olur. O yüzden bir dahaki Kadir Gecesi'nde gelip meleklere poz vereceksiniz. Selfie. Bizim selfie'miz manevi.